Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber neydi ki Brainrot karakterlerini vs attırıyorduk. En son hatırlarsanız ki ilk dörde kalan birkaç isim vardı. O isimlerin hepsi burada. Şimdi çekiyorum arkadaşlar bir tane. Ve bir tane daha çekiyorum. Ta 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 sahur ve şempanzini bananini kapıştırıyoruz arkadaşlar. Koydum.
Chimpanzini bananini.
Ve koydum. Hadi bakayım ta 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 sahur. Arkadaşlar bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar tüm karakterlerini kapıştıracağım. Skibidi tuvalette dahil. Aferin lan ta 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 sahur. Aslan yeğenim benim ya. Arkadaşlar bunlar önceki videomda. Şimdiki videonun kazananlarını ve kaybedenlerini buraya koyacağız. Durun göstereceğim şimdi. Mavi ve kırmızı. Kazanan Ta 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 sahur. Finalde ta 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 sahur var. Elenen de bu. Şimdi zaten biliyoruz. Mateo ve Ta
Ta ta ta ta ta ta ta ta ta ta. Sahur.
Ha, 64 tane vardı, doğru. Durun arkadaşlar, 64 tane vardı. Ta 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 sahur'u çıkartıyorum. Şempanzini bananayı da çıkartıyorum. Cappuccino Assassino. Tamamdır arkadaşlar, Cappuccino Assassino ve Mateo kapışacak. Şimdi göreceksiniz, Mateo'yu koyacağım. Bakalım kim kazanacak.
Matteo. Capu capu cappuccino.
Cappuccino Assassino. Ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın ya? Bay Civciv arkadaşlar. Bekle lan, senin kanalın linkini koymayacağım.
Zaten koymamışsın ki önceki videoda.
Hayır, Cappuccino Assassino kaybetti.
Bir an Cappuccino Assassino şarkısı geldi. Ne güzel işte ya.
Daha dur, yanlışlıkla Cappuccino Assassino'nun şeyini attım.
Dostlarım ben de geliyorum, bekleyin.
Cappuccino Assassino kaybetti arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet.
Arkadaşlar Cappuccino Assassino kaybettiği için Cappuccino Assassino Funk geldi bir anda.
Evet arkadaşlar, bugün diyorum ya. <laughs> Finalde Mateo ve Ta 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 Sahur kaldı arkadaşlar. Yani bu video bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ya da bitirmesem mi?
Bitirme bitirme, çok az oldu.
Tamam, koyuyorum.
Dur.
Mateo ve
Bay civcivi kaltasına ya civcivi.
Hadi bakayım ta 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 Sahur, sana güveniyorum. Çık git lan.
Bana mı dedin sen?
Sana demedim.
Matteo.
Hadi ta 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 sahur.
Hemen bir tane arkadaş da koyarım onlara.
Hayır ya, koyma, şımarma.
Tamam.
Ta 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 sahur. Kazanacaksın, inanıyorum.
Ta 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 ta.
Hayır.
Mateo.
Matteo.
<laughs> Osbo kazandı.
Arkadaşlar, Mateo kazandı finali. Finale kazanan da şuna koyalım.
Mateo'nun şeyin adı neydi? Tatata Sahur'un arkadaşları geldi.
Gelmedi ya, şımarma.
Bak Ospot, Ospot geldi.
Hotspot.
Mükemmel Ospot.
Evet arkadaşlar, bu kadar da video.
La vacca Saturno Saturnita.